Arkadaşlar de hype skoru de verebilir misiniz de? Bu çocuğa da hype lazımmış de.
Servet Şengün'e abone olun. Çok kritik. Yani hayati bir mesele. Hype skoru lazım Servet'e, onu söyleyeyim yani.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Hero XPulse 200'ü rodaj bakımına götürüyoruz. Tam olarak şu an 510 kilometre, 509 kilometre oldu. Üniversitenin içerisindeyiz. Çok fazla artçı almadım, çok hızlı gitmedim. Ve bir kafa sallama var. Gözüküyor zaten, belli oluyor. Yokuş çıkarken çok doğru olmaz ama bak eli kolu bıraktığım zaman dümdüz gidiyor arkadaşlar motor. Zaten uzun ve düz yolları tercih etmedim rodaj süresince. Şehir içindeydim sürekli. Güzel kaliteli bir rodaj yaptığımı düşünüyorum. Motorda bu esnada tabi bazı sıkıntılar vardı. Özellikle rölantide dalgalanma, onun haricinde böyle vidalarda bir gevşeklik hissi var. Özellikle ön çamurluk gevşekmiş gibi hissediyorum. Ara sıra istop ettiği oluyordu arkadaşlar özellikle rölantide. Onun haricinde öyle çok derin bir problem yaşamadım yani böyle büyük bir sıkıntı yaşamadım. Tatlı tatlı rodajımızı yaptık. Şimdi bakıma gideceğim. Orada detayları daha derinlemesine göreceğiz arkadaşlar. O yüzden ben bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum bu kafa sallamayla ilgili. Ama bunu da özellikle bakımda belirteceğim.
Oh, çok şükür yarabbim.
Dostlar şimdi bakıma başladık. Koruma muhafaza demiri çıkıyor şu anda. Normalde müşterileri almıyorlar. Buraya müşterinin girmesi yasak. Yani rica minnet, özel bir ricayla girdik. Yoksa öbür türlü öyle giremiyorsunuz. Şurada bekleme alanı var. Şöyle ufaktan göstereyim. Şu ileride bekleme alanı var. Orada bekliyorsunuz. Şikayetlerimi dile getirdim özellikle. Rölantide dalgalanmayı söyledim. Kafadaki titremeyi söyledim. Aa, yağ da tertemizmiş ha. Yani şişeye koy, geri ekle motora. <laughs> Dostlar yağ olayını sordum şimdi. Putoline zorunlu diye biliyordum. Çünkü özellikle bu Hint grubunda Putoline'ı zorunlu tutuyorlar ama Hero böyle bir şey zorunlu tutmamış. İsterseniz farklı yağ koyabiliriz dediler. Ben Putoline'dan devam edelim dedim madem ya. Hani öyle bir niyeyse ona bir dönüş yaptım. Normalde ben Castrol kullanıyordum. Orada dedim Putoline koyuyorlarmış. Putoline'dan devam edelim. Bakalım Putoline nasılmış. Bu arada bir yandan yağımız süzülmeye devam ediyor. 1.2 litre yağ koyuyorlarmış arkadaşlar. Yağlar geldi arkadaşlar. Putoline 1042 2 şişe. Yani 2 şişe dediğim 1.2 litre daha doğrusu. Tanesi 1 litreden işte 2 şişe olmak zorunda oluyor. Hareketli yerleri yağlayacağız. Rölantideki dalgalanmayı söyledim. Rölantideki dalgalanmayla ilgili de egzozdaki bir oksijen sensörünü temizleyeceğiz dediler. Bak yani bu biraz aslında alışma süreci gibi düşünebilirsiniz. Bir 1000 kilometreye kadar falan motor oturuyor diyeyim. O subaplar olsun, çalışma şekli olsun, silindirler, pistonlar falan filan. Yani çalışması biraz daha rahatlayacak zaman geçtikçe. Bir de yağ süzgecini sordum arkadaşlar. Yağ süzgeci fotoğrafını da bulabilirsem şurada şöyle kart şeklinde bir süzgeç. Öyle kolay ulaşılabilecek bir yerde değil. Debriyaj bakımında sadece temizleniyormuş. Onu da belirtmiş olayım. Yani şu anda herhangi bir süzgeç temizliği olmayacak. O bloğun içinde bir parça yarası.
Oh, ölmüşlerinizin canına değsin hocam.
Afiyet olsun.
Şimdi yağımızın kontrolünü yapıyoruz. Daha sonrasında muhafaza kapağımızı tekrar yerine geri takacağız. Daha sonrasında da oksijen sensörünü bir kontrol edeceğiz. Muhafazamız yerine takılıyor şu anda. Basit bir yerdeymiş herhalde ya oksijen sensörü. Yaşayacak mı doktor?
Sussana ya. Sus ya, sus ya.
Soketlerimizi de güzelce temizledik. Sensörü de güzelce temizledik. Tekrardan yerine takıyoruz. Şimdi lastik basınçlarını düzelteceğiz arkadaşlar. Ben biraz yüksek basmışım. Zaten videoda da uyarmıştınız beni 25-35 basma çok olur falan diye. Bakalım şimdi onu da düzelteceğiz. Doğrusunu göstereceğiz. Yazıyormuş motorun üzerinde kaç basmamız gerektiği. Rider only, tek kişi bineceğiniz zaman ön 25, arka 33. İki kişi bineceğiniz zaman da ön 25, arka 36. Şimdi dostlar üst kapaktan yağ sızma olayını sordum. Bakın şimdi gösteriyorum detayları size. Şurada bir tane vida var, gördünüz mü? Aynısından bakın şurada da var bir tane. Buradan eğer yağ sızıyorsa direkt servisinize danışın. O parçayı değiştiriyorlarmış. Eğer o vidalar yerinden komple söküp tüm yağ boşalırsa bu sefer üst kapak komple değişiyormuş. Her türlü servis motorun yanında duruyor ama ben Pro modelde bu olayı düzeltmişler sanıyordum. Bizim de başımıza gelebilirmiş. O yüzden dikkat etmek lazım üst kapaktaki o vida olayına. Bakalım bizim başımıza gelecek mi? Şimdi ne olur ne olmaz akümüzün sağlığını kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bazen marşı geç basıyor ama soğukken normal yani. Akümüz solda bu arada arkadaşlar. Sol taraftan ulaşıyoruz akümüze. Evet. Oo, canavar. Güzel, sıkıntı yok. Bu arada hazır elimizdeymişken hava filtresine de bir bakalım dedik. Normalde rodaj bakımında çok temizlenen bir şey değilmiş. Çok kirlenmediği için zaten 500 kilometrede yani toprağın içinde bile sürsen hava filtresinde herhangi bir böyle bir kirlenme olmaz diye düşünüyorum. Bakalım ne alemdeymiş. Göreceğiz şimdi. 8 vida tutuyor. Güzel kapatmışlar burayı. Aa, hava filtresi güzelmiş ha. Tatlı bir hava filtresi varmış. Herhangi bir şey yok. Vur reis bakalım nasılmış. Aa, o hiçbir şey yok, tamam. Sesini dinleyelim ama hava filtresi sesini.
Bir ve ikinci viteslerde kesiciye sokmamanızı öneririm. Öbür viteslerde istediğiniz kadar gazlayabilirsiniz. Size debriyajsız vites atmayı da göstereyim. İkinci viteste narin narin gidiyorsunuz. Gaz koluna bakın. Gazı veriyorum. Salarken ayağımla direkt attırıyorum gazı bırakırken. Düşürürken de aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi bazıları diyecek ki zararlı işte kardeşim şöyle böyle. Düzgünce yaptıktan sonra motorun sesini duyuyorsunuz zaten. Hiçbir sorun olmuyor. Normal vites atmış gibi oluyor. Tek teker yapmayı da göstermek isterdim ama müşterimiz biraz kızgın birine benziyor galiba. O yüzden yapmayacağım.
Uçarak geldik.
Bakım bitti dostlar. Şimdi muhasebeye doğru gidiyoruz. Yağımı da aldım. 1 litre yağ var burada nereden baksan yani. 200 milim kullandık sadece. Bunda götür patates kızart.
Seni videoda izlerim abi.
Nasıl, güzel mi?
Yok, daha izlemedim ki işte.
Ha, izledim dedin zannettim.
Rölanti çok çok daha iyi bu arada. Ha, tamam lan, çok çok iyi dedim bak, dalgalanma direkt belli etti kendini. Ses olarak çok çok iyi canım, o zaten hemfikiriz. Diğer bakım 3000'deymiş. Ben 1500 zannediyordum. Sanki öyle de hatırlıyorum. Ama 3000 olması benim için çok iyi şu anda. Yani gidonda yine sallama var tabi. Onunla ilgili herhangi bir şey yapmadık. Motor 500 kilometreye gelince arkadaşlar şurada küçük bir anahtar işareti çıktı. Bu tatlı bir şey. Hiç böyle rodaj nedir, motosiklet sürmek nedir bilmeseniz bile en azından bir şüphelenip birine sorarsınız. Motorunuzun rodaj bakımını o şekilde yapmış olursunuz. Şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Tabii kimsenin günahını almayayım ama bu konuda dikkatli olmanızı istiyorum. Bu birçoğu yerde yapılan bir durum. Şimdi 1.2 litre yağ koyulması gerekiyor değil mi? İki şişe Putoline yağ açıyor mesela 10-40. Eğer siz o ikinci şişeyi istemezseniz o şişe orada kalıyor. Ve 800 milim falan yağ var o şişenin içinde. Bunu birçoğu servis yapıyor arkadaşlar. Ha, şunu yapanlar da var. İyi insanlar. Misal veriyorum, 1 litre yağ döktü. 200 milimi açık olan şişeden koyuyor. Yani size onu maddi olarak yansıtmıyor. Üstünü tamamlıyor bir şekilde. Öyle yapanlar da var. Bakım ücreti 1520 lira tuttu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani normal, çok da bir şey yapmıyorlar baktığın zaman. Böyle yani artık arkadaşlar, yapacak bir şey yok o konuyla ilgili. Yani en azından bir 3-4 bakım aynı servise gidin ki herhangi bir problem olduğu zaman yani orayla muhatap olun, öyle söyleyeyim yani. Hani adam sizi tanısın, bilsin, desin ki ya tamam bu adam işte 500'de bakıma getirdi, 3000'de bakıma getirdi, düzenli bir şekilde geliyor gidiyor desin. Ya da işte ara kontrollere gidiyor, neyse her neyse. O yüzden bence aynı yerlere gitmeye özen gösterin elinizden geldiğince. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey olursa bu motorla ilgili bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.